Bela sabba. Allah başınıza yağmur yerine bela yağdıracak. Onların hürmetine Allah Teala belayı kaldırıyor. Tabii ki kırk kişinin olduğu cemaatta mutlaka ne var? Bir tane kabul var. yüz kişinin olduğu cemaatta daha büyük makbuliyet, mahbubiyet garantisi var. E yüzlere, yüzlerce Müslümanın buluştuğu bir cemaatta mutlaka Allah'ın velilerinden, dostlarından, nazargahı olan kullarından, kalplerinden birileri var değil mi? Cemaatta. Ama o benim diye bir iddia yok. Hatta ne, nasıl bir iddia var? İşte Evliyaullah'tan bir zat dediği gibi Arafat vakfesinde sordular Efendi Hazretleri, mevkif ehlinin durumunu nasıl görüyorsunuz? Kabul olundu mu bu sene haccımız, Arafat'ımız, vakfemiz, duamız? Buyurdu ki ben olmasaydım kabul olacaktı da bir tehlike ben olduğumdan dedi bu sene reddolabilirsiniz. Ha işte e, en büyük veli kim? İşte bu lafı diyebilen. Çünkü en aşağı bir adam bile bu lafı demez. Ama en büyük veli olduğu zaman kendini en alçağa koyar. Onun için benim hürmetime affoldunuz değil de benim hürmetime reddolabilirsiniz, Allah muhafaza etsin der. Onun için herkes bu cemaatta birbirini nasıl görecek? Efendim bu Allah'ın dostudur, bu kardeşim Allah'ın iyi kuludur. Efendim ben efendim neyim? Ee, günahkar bir kulum. Ben senin hürmetine bağışlanacağım. Birbirinin hürmetine bağışlanacağız. Sen bana şefaat edeceksin. Bu şekilde beraber bir e, birliktelik olduğu zaman bu sohbetin gayesi hasıl olur inşallah. Allah birbirimize şefaatçi yapar. Allah birbirimize şahit yapar. Allah'ımızın huzurunda da biz camide buluşmuştuk. Biz Allah yolunda buluşmuştuk. Biz bu yolda toplaşmıştık diye birbirine şahitlik yaparız. İnne likulli müminin şefa'a. Her müminin şefaat hakkı var. Her Müslümanda Allah Teala ne vermiş? Bir şefaat hakkı vermiş. Hatta diyor ki hadis-i şerifte ne kadar günahkar olursa olsun imanı olan bir Müslümanın nuru diyor keşfedilecek, gösterilecek, açılacak olsa gökler arası nura gark olur. Ne kadar günahkar olursa olsun iman meselesi, iman, iman bir nurdur. Kafirlik ve şirk, inkar bir zulmettir, bir karanlıktır. Allah bizi o karanlıklardan kurtardı elhamdülillah. Allah bütün kafirleri kurtarsın. Allah onları hidayet etsin. Allah onları da ıslah etsin. Değil mi efendim? Biz bedduacı değiliz. Biz lanetçi değiliz. Ma bu'tu la'anen buyurdu Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ben kimseye beddua etmek için gönderilmedim. İnsanlara azap olsa ne faydası var? İnsanlara lanet olsa ne faydası var? Onun için bu ara gittiğim yerlerde anlatıyorum bu meseleyi. Evliya Allah'tan bir zat Irak'tan geçen ırmak Dicle mi? He? Tamam. Sonra Nil demeyin ha. Nil Mısır'da. Coğrafya bilginizi bilmiyorum da. Efendim, Dicle'nin kenarında müritleriyle beraber oturmuş zikir ederlerken bir de bir kayık çalgı, çengi, cümbüş, erkek kadın karışık oynuyorlar. Derenin ortasında işte gülüyorlar, zevkleniyorlar. Tabi onlar da zikir için gelmişler derenin kenarına, hani şehirden uzaklaşmışlar da bir tenhaya gidelim de Allah'ımızı şöyle Celle Celaluhu tenhalarda zikredelim diye bir cemaat yapmışlar. Allah Allah, bir de bunlar şimdi başladı efendim gürültüye. İnsanın huzurunu bozuyorlar. Efendim, oluyor öyle şeyler değil mi? Gidiyorsun bir yere, ya diyorsun şurada bir cemaat yaparız, bir çay içeriz, bir ibadet yaparız, bir de bakıyorsun tangur tungur bir tane geldi. <laughs> Allah Allah! Ne yapacaksın? Dediler ki Efendi Hazretleri ne var? Bir bedduayı bas dediler, şunları derenin dibine geçir. Mübarek de açtı ellerini, bunlar da bekliyorlar tabii. Allahümme kemâ ferrahtehum fid dünya ferrihum fil âhire. Ya Rabbi dedi. Dünyada nasıl bunları eğlendiriyorsun, sevindiriyorsun, güldürüyorsun, ahirette de böyle eğlendir dedi. Ulan bunlar da bir amin denecek duaya da benzemiyor. Ulan amin de sen serseri misin? Evliya dua yapıyor, sus! O tabi bazı müritler bizim, bizim efendi de ne yapıyor acaba diyebilir. Ama müritliğin usulünde seçene kadar iyi bir araştırma var. Araştırma neticesinde ehli sünnet üzere bulduğun bir zata da ne var? Cenaze yıkayıcısının elindeki teslimiyeti gibi bir boyun eğme ve itaat kuralı var. Çünkü ona teslimiyet, Allah Resulüne itaat. Çünkü zaten teslim olacağın zatı baştan seçerken Allah ve Resulüne itaat şartını gözeteceksin. Öyle olmayan bir adama zaten gidip bağlanırsan belayı buldun. Peşine uydun, cehennemi boyladın. Öyle de çok var. Allah onları da hidayet etsin, onları da ıslah etsin. Gitmişler sapık sapık adamlara evliya diye bağlanmışlar. Bu zamanda çok. Su bulanık. Balık avlamak kolay. Şimdi dediler amin Efendi Hazretleri de biz bir şey anlamadık. Hele sabredin anlarsınız. Biraz zaman geçti. Çalgı sesleri o anda durdu. Derken o kayık tam bu zatların olduğu kıyıya yanaştılar ve böylece efendim kadınlar erkekler birbirinden ayrıldılar. Ellerindeki çalgı aletlerini de kırdılar. Hepsi birden o zatın huzuruna gelip tevbe edip ders aldılar.
Dedi bak duamız nasıl kabul oldu. Şimdi bunlara beddua etseydik, yerin dibine, denizin dibine geçirseydik, onlara da kar yok, bize de kar. Ama ne dedik? Ya Rabbi burada eğleniyorlar, orada da eğlendir. Peki ahirette eğlenmek için ne yapmak lazım? Dünyada tevbe etmek, salih amel işlemek lazım. E bu hallerinde yani biz demedik ki ya Rabbi dünyada da göbek atsınlar, ahirette de göbek atsınlar. Biz ne dedik? Sebebini yarat. Orada da eğlenmek sebebi ne? Tevbe, Allah'a yönelmek. E şimdi ne oldu? Hemen o anda kalplerine ilham geldi. Bir anda insan bakarsın ki bütün günahlara ikrah getirebilir ha. O, o ilham Allah'tan gelsin inşallah. Hepimize gelsin. O bir geldi mi günahlara soğur, ibadetlere böyle kanı kaynar, canı kaynar. Doyamaz yani ibadete. Bak dedi, iyi olmadı mı şimdi bu dua? Onun için arkadaşlar biz bu meclisleri kuruyoruz. Bunda insanlara dualar ediyoruz. Kafire bile duamız var. Allah imana muvaffak etsin. Değil mi efendim? Günahkara duamız var, hastasına duamız var, askerine duamız var, polisine duamız var. Bu kadar askerimiz şehit oluyor. Bak her gün haberler çok üzüyor bizi değil mi? Bu kadar haber dinliyoruz. Her gün mayına bastı, pusuya düşürüldü, subay, er, köy korucusu, Allah rahmet etsin hepsine. Vatanı muhafaza için işte oralarda mücadele ediyorlar. Efendim, görüyorsunuz yeniden ateşlendi. Bunlara dua ediliyor. Neticede maddi ve manevi bereketler ve rahmetler ve feyizler bu cemaatler sayesinde efendim toplumumuza ulaşıyor elhamdülillah. Allah mahrum bırakmasın. Allah Teala eksikliğini vermesin. Allah Teala kendi rızası uğrunda toplaşan cemaatlerden bizi ayırmasın. Allah Teala engelleri kaldırsın, yardımcıları artırsın. Amin, amin, amin. Denecek dua bu. Onun için yani hakikaten bir sohbetin önemi çok büyük. Allah için bir içtima dünyalara bedel. Allah Teala uğrunda yapılan bir toplantı, Kur'an ve sünnet sofrasına oturmak, bu ziyafetten ruhları doyurmak, trilyonlarla ulaşılacak bir devlet değil. Parayla, akılla, makamla, rütbeyle bulunacak bir nimet değil. Allah Teala bizi sevdi. Allah Teala bizi seçti. Allah Teala bizi buna münasip gördü. Allah Teala bize şükrümüzü ilham ettirsin. Allah Teala bizi şımartmasın. Allah Teala bizi nefsimize güvendirmesin. Amin. Nefsimizden bildirmesin. Allah Teala bütün nimetleri kendinden bildirsin. Amin. Yani nasıl şükredeceğiz? Yoksa biz insanları tenkit etmiyoruz işte. Millet dizi peşinde, millet maç peşinde, millet şunun peşinde, bunun peşinde diye biz milleti tenkit etmiyoruz. Ya Allah Teala'nın lütfundan bahsediyoruz, hidayetinden bahsediyoruz, inamından bahsediyoruz. Şu saatte şurada olmak herkese nasip olacak bir şey değil ya. Değil işte, sana bana nasip oluyorsa bunun kıymetini bilmek, bunun şükrünü eda etmek neyle olur? Mahrum olanlara acımakla olur. Gece kalkıp gözyaşı dökerek Allah'ım onlara da nasip et diyerek olur. Davet araçlarını kullanarak, tebliğ vesilelerine başvurarak olur. Nasıl ulaşacağız? Nasıl iletişim sağlayacağız? Bu kopukluğu nasıl aşacağız? Vusleti irtibatı nasıl toplumumuzla yeniden sağlayacağız? Değil mi? O zaman bakarsınız çok insanlar sizin sebebinizle hidayet bulur. Onlar da size yarın ahirette şefaatçi olur. Bakarsın ki sen bir bozukluk yaptın. Sen sonradan işi bozdun. Allah'ın huzurunda azabı hak ettiğin halde Allah Teala bakar ki beş on tane, yirmi tane neyse onu iyi bilenler var. Onun sebebiyle cennete girenler var. Onun davet etmesiyle bu yola gelenler var. Yine Allah Teala buyurur ki aramızda kalsın ama sen cehennemi hak etmiştin de ben bu kardeşlerinden utanıyorum sana azap etmeye şimdi. Bak görüyor musun iyi bildiğimiz adam ne bozuk çıktı derler diye. Hadis var bunun hakkında, ben size kurgu yapmıyorum burada. Burası kurgu masası değil. Uydurmuyorum. Hadis var bunun hakkında. Ekthirû minel ihvâni fi'd-dîn. Din yolunda kardeşlerinizi artırın. İnsanlara vesile olun, insanları getirin, insanları çağırın. O senin sebebinle gelir. Yarın ben nice bir cemaatler biliyorum. Eskiden onları getirenler şimdi yok. İşi çoğalmış, meşgalesi çıkmış. Allah muhafaza, kimi namazı da bırakmış. Böyle çok kötü haberler de alıyoruz. Allah ıslah etsin. Ancak onların getirdikleri onu da geçmiş, beni de geçmiş. Böyle güzel insanlar yetişmiş. Onun için çoğaltın bu toplumu, artırın bu kardeşliği. Mevla Habibi hadis-i şerifinde Mevlamızı tarif ediyor. Fe inne rabbekum hayyun kerim. Sizin öyle bir Rabbiniz var ki diyor. O sizin ilahınız diyor. Çok utangaçtır diyor. Allah Allah. Allah nedir? Haya sahibidir. Tabi bu hadis-i şerifle beyan edilmiş. Ancak bizim utandığımız manada utanır mı? Haşa, o bize benzemez. Leyse kemisli şey. Onun misli yok. Biz utandığımız zaman terleriz, rengimiz değişir falan böyle mahcubiyetler, böyle bir şey Allah'ta haşa. Ama Allah hayalıdır, keremlidir. Yestahyen yuazzibu abdehu yevmel kıyameti beyne ihvan. Kıyamet günü diyor kardeşlerinin arasında kuluna azap etmeyi hak etse bile ceza vermekten haya eder, utanır da onlara bağışlar diyor.
İstemiyor musunuz şahitlerinizi artırın? Bu yolda görü- sizi görüntüleyenleri çoğaltın. İstemiyor musunuz şefaatçılarınız artsın? Biri de sizin sebebinizle namaza başlasın canım ya. Mübarek insan. Bunlarda yarışa girin, bunlarda musabakaya girin. Gösterişe girmeyin. Ama Allah için cemaat kazanalım. Allah yolunda kardeşleri artıralım. O bize yarın ahirette anamız babamız kaçarken onlar bize şefaat edecek inşallah. Şimdi dersimiz. Dersimiz huu, dersimiz acayip bir şey. Hadis-i şerifte Resulullah kıyametten evvel haber verdiği sallallahu aleyhi ve sellem. Efendim.